Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizinle arkadaşlar PlayStation'daki oyunları oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim PlayStation dördüm var. Vlog videosunda da görmüşsünüzdür. Ee, bugün onları oynayacağız. O zaman arkadaşlar hemen bekletmeden videoya başlayalım. Ben ilk önce şunu ayarlayayım. Böyle duramıyorum. Yaptım da. Şurada durursam oldu. Aynen görüyorsunuz. Ya abi ya. Şunu biraz yaklaştıralım. Sen şuraya. Şöyle. Tamam. Evet, şimdi ben bir açayım onu. Gelelim. A M bir. H D M bir aç. Evet, ben PlayStation açayım. Açılsın. Evet. Evet. Şimdi şunu, şunu açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarj etti. Şarj var da inşallah bunun. Kabloya takmadım çünkü şarjı var diye. Bakalım açılacak mı? Hah, açıldı. Tam bunda şarjı varmış. Herhalde az şarjı var çünkü. Bayağı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, oynayacağız sizinle. Açılacak. Şuradan şimdi bir simge çıkacak, onu şey yapacağız. Görüyorsunuz değil mi? Ters görünüyor. Allah, kapandı. Şu an ters gözüküyor tabi. Dur şuradan yapsam. Neyse. Siz arkadaşlar ters gözükebilir. Bilmiyorum neden olduğunu. Artık onu da evet, dur şunu açayım da. Bakayım. Ters mi görünüyor? Doğru. Şimdi girelim. Şunun sesini de kısalım. İki oyunum var. Bakayım bazıları indirmişler. Aa, indiriliyor. PlayStation beşte yok. Hangisini oynasam? P E S oynayalım.
Gerek yok bize. Açalım. Arkadaşlar şurada bir şey var. Onu nasıl çözebiliriz? Galiba bu sadece PlayStation dörtlerde sıkıntı oluyor veya üç, iki, birde PlayStation dört benim de beşlerde sıkıntı olmuyor. beş altılarda. Herhalde beş, sadece beşlerde de sıkıntı olmuyor ama yine de ben yüz gol atmamız lazım diyor. Yani bir sürü maç yapıp ben şu an kaç atmışım bakalım. Fazla atmış olabilir mi? En son elli, elli olabilir. Bakalım. Kazacağım arkadaşlar. A, iki, üç maç falan buradan yapacağım ve yok. üç maç yapmam da. Konami. Şu an ters gözüküyor sizlerde. Bir ters gözüktüğü için kusura bakmayın. Başlayalım. Aa, bu ne ya? Abi bunu nasıl geçiyorum ya? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Oynayalım. Abi FIFA kaç? Bir dakika FIFA'ya bakalım. FIFA kaç T L olmuş ya? Ucuzsa alırım belki bir yer. Bugün alırım belki. Belli olmaz. Ama neyse. Neden alayım? Ee, şimdi açılmasını bekliyoruz tabi. Bu on saat sürüyor. Açılmadı ya. Tekrar gir. Arkadaşlar bu arada benim maskem var bir tane. Örümcek adam o nasıl olmuş göstereceğim şimdi size. Bakın böyle. Takayım. Nasıl olmuşum? Merhaba. Bakın kartlarım da var. Şöyle kartlarımı da göstereyim size. Arkadaşlar ben aa, açıldı bu arada. Ben burada yüz elli tane var. Bakın. Gördüğünüz gibi Lewandowski. Sonra bakın Lewandowski. İşte bayağı bir kişi var. Bruno Fernandes, Romay, Kevin De Bruyne, Ronaldo var bende. Maradona var. Ondan sonra Messi var, Neymar var, Mbappe var. Bayağı bir kişi var bende. Brawl Stars da bayağı bir. Zaten en çok Brawl Stars var. Şey, PES'ten az var. PES'ten yani PES diyorum futboldan elli falan daha var. Ya şu an yüz elli idi benim. Burada da kaç tane var bakalım. bir, iki, açmış, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. On, e, toplam yüz altmış dört tane var. Bayağı bir var. Şunları kenara alalım. Siz geçin bakayım oralara. Evet. Hemen yatağıma geldim. Merhabalar dedim. Ve oyuna gidelim. Arabaları FIFA. FIFA var en başta. Aynen. En başa koymuşlar. Allah'ım inşallah ucuzdur ve alırım. Tabi alırım bakayım. Anneme sorarım. Annem alırsa alır. Almazsa almaz. Dur bakalım. Abi yedi yüz ne ya? yedi yüz olmaz. yedi yüze niye alayım? yedi yüz almam. Yakında zaten bin T L olur oyun. PlayStation kaç bu? Neyse belki babam alır bana. Belli olmaz. Abi şu nasıl olur? O sürümünü nasıl yükleyebilirim ya? Bir tek paralı oyunum var bir tane, o da Minecraft. Demoyu başlat derim. Ha, maç açayım. Neyse maça devam edelim. Arjantin yirmi bir arkadaşlar. Arjantin bir, Portekiz'de rakip hep böyle oluyor zaten. Bende Messi var, onlarda da Ronaldo. Takım değiştirebiliyoruz. Takım nereden değiştirebiliyorsunuz diye sorarsanız tek şu. Bakın şu tuşa basın. Sonra çıkın. İçinizden beş saniye sayın, sonra girin. Böyle ekran çıkıyor. Taraf seçe basın. Yani taraf seçte olacak. Eksi basın. Sonra bunu böyle yapın. Allah ne oldu? Böyle yapın, sonra yuvarlağa tıklayın. Bakın Portekiz olacak ama ben Arjantin. Neyse Portekiz oynayalım bu sefer. Sonra Arjantin oynayalım. Hadi bakalım. Ne yaptı lan? Hadi abi. Ver pası. Ay yanlışlıkla şey verdim. Ronaldo aldı şimdi. Hocam faul yok mu ya? Ara pasını olmadı. Ara pasını verdi. Yine olmadı. Ara pası almıyormuş. Hadi.
Hadi. Şimdi aldı Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ara pasını verdi. Bir şut ve direkt. Nasıl direkti ya? Ya o nasıl direkt olur ya? Bakın fole bakın. Olmadı. Olmadı. Hangisiydi ya? Heh. Bak. Boom. Adam takla attı ya. Daha yakınlaştırayım, göremiyorsunuz. Bir dakika. Şunu ben bir... Uf. Şunu ben bir durdurayım. Yakınlaştıralım. Görebiliyor musunuz? Allah. Allah. Kimden çıktı? Güzel. Biz de hep böyle mahalle maçı yapıyoruz arkadaşlar. Tabi ara sıra. Ara sıra dedim. Her gün yapıyorum aslında da her gün değil. Daha yeni başladım dört gün önce. Her gün yapıyoruz. Ara sıra yapmıyoruz. Çok saçma. Evet. Cristiano Ronaldo ve gol. Cristiano Ronaldo. Yes. İşte bu. Bak görüyorsunuz. Çok güzel bir gol attım ha. Dur ya bir ay şu. Böyle ee, böyle de beni görüyor. Şunları bir çeksem. Tamam. Heh, tamam. Şimdi görebiliyorsunuz. Kırmızılar biziz arkadaşlar. Ben de iki saatten beri neden oynuyorum. Adamın yüzüne attılar lan. Ne oldu offside? Tabii offside. Beni göremiyorsunuz. Ben yatarken oynayacağım. İnşallah şarj etmezsiniz. Bakayım kaç dakika olmuş diyor. on bir dakika. Uzun sürdüğü için atamayacağım arkadaşlar. Kalanını yarın şey atarım. Birazdan atarım. Atacağım yani. Bu videodan sonra hemen atacağım. Çünkü neyse arkadaşlar, ben o zaman video devamını öbür videoda izlerseniz. Tamam mı? Hadi hepinizi öpüyorum. Şimdi ben bu videoyu kapattığımda Allah ayağım ayağım sıkıştı. Heh. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi hemen videoyu kapatayım. Ondan sonra bunu atayım. Öbür videoyu da buna da hiç dokunmayacağım. Hadi hepinizi öpüyorum. Bay bay.